Abim öldürülmüş. Bunu yapana hiçbir şey yapmayacak mıyım?
O masada en ufacık bir yanlış yaparsan bunun bedelini ağır ödersin. Ne aileni bırakırım ne de o taşere ettiğin dostlarını bırakırım.
Yaman, sen Hızır'ın, İlyas'ın tansiyonuyla oynamaya devam et.
Belli ki adamların amacı kendi yeğenimi bana öldürtmek, bana.
Alparslan, artık kendini biraz geri çekmen lazım. Aksi takdirde her türlü sana saldıracaklar.
Ölüme koşan adama engel olamazsın.
O masadaki herkesin hayatı benim garantimde. Yaman hariç.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.